So good to be bad.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber arkadaşım Enes'e, yani kanalın ortak sahibi olan Enes'e bugün sizlerle beraber bir şaka yapacağız. Videomuzu uzatmadan hemen videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar yazalım ki bir dakika, ark M S G Enes Baba Turk ben kanaldan ayrılmak istiyorum. Şöyle yazalım. Bakalım ne cevap verecek. Oha! Gitmemi istiyor mu sen? Bakalım neler yazacak. Bir dakika. <laughs> Yani saçma sapan sohbete başladılar. Evet arkadaşlar, şu an beni D C'den kovuyor. Tamam kanka. Öyle olsun. Ben kanaldan çekiliyorum. İyi. Tamam iyi kanka, öyle olsun. Kanaldan çekiliyorum.
Evet arkadaşlar, ben bundan sonra bu kanalda video çekmeyeceğim, haberiniz olsun. Hepinizi çok seviyorum. İnşallah ben kanaldan çıkıyorum ama inşallah kanalımız yukarılara falan gelir yani. Büyük bir aile oluruz. Görüşürüz. Bay bay. İyi günler.